Merhaba arkadaşlar, Cengiz Hoca ile deneme saatine hoş geldiniz. Bu bizim ikinci denememiz. Eğer çözmeyen arkadaşlarımız varsa birinci denememizi de çözmelerini tavsiye ediyorum. Arkadaşlar PDF'nin linkini alta bırakıyorum. Sizler de benimle beraber o linkten PDF'yi çıkararak denemeyi çözebilirsiniz diyorum. Ve lafı fazla uzatmadan hemen denememe başlıyorum. Ancak başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Altta beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız bizler de sizler de mutlu olacağız arkadaşlar diyorum ve hemen denememe ilk sorumla beraber başlıyorum. Arkadaşlar denemelerde hazırladığım sorular ÖSYM formatındadır. Bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Çünkü böyle gereksiz ayrıntılarla, gereksiz bilgilerle kesinlikle sizleri boğmak gibi bir niyetim yoktur. Amacım ÖSYM formatında sorularla beraber sizleri rahatça sınava hazırlayabilmek. Evet, ilk sorum geldi. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bu dizelerde altı çizili kelimelerin arasındaki söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani klasik bir söz sanatı sorusu. Hemen bakalım. Altı çizili kelimeler gece, mehtap, yıldız, güneş ve parlamak kelimeleri. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi yıldız ne yapar? Parlar. Güneş yine parlar gibi düşünebiliriz. Gece, mehtap, yıldız bunlar birbirleriyle nedir? Alakalı, ilişkili kelimeler. O zaman parçada, beyitte ne yapmış kişi bize? Birbiriyle ilişkili kelimeleri yan yana vermiş. O zaman hangi söz sanatını kullanmış oldu? Tenasüp, yani uygunluk sanatı diyoruz biz buna. Birbiriyle alakalı kelimelerin beyitte, dörtlükte bir arada kullanılması sanatı. İkinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorum şiir türlerinden gelmiş. Diyor ki şiir türlerinden hangisine bu parça örnek verilebilir? Bakalım arkadaşlar. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım fetih hazırlığı başlasın. Yürü hala ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Arkadaşlar altlarını çizdiğim bu kelimelere bakarsanız bunlar neyle alakalı kelimeler? Böyle kahramanlık ve savaşla alakalı kelimeler. Savaşların, kahramanlığın anlatıldığı şiirlere biz ne diyorduk? Epik şiir örneğidir diyorduk. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmuştur arkadaşlar. Gelsin mi üçüncü sorum? Hocam ne bekliyoruz? Yolla gelsin. İlk iki soruyla ısındık arkadaşlar. Haydi devam edelim. Kaside ile ilgili bir soru gelmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım, en az 33, en fazla 99 beyitten oluşan kaside din ve devlet büyüklerini övmek ya da yöneticileri yermek. Yermek nedir? Eleştirmek yani. Amacıyla yazılan bir nazım biçimidir. Evet doğru.
Kasideler 33-99 beyit arasında yazılırlardı. Kaside aruzun değişik kalıplarıyla yazılabilir. Evet, herhangi bir kalıpta bunu yazabilirim. Kasidenin ilk beytine matla, son beytine makta, en güzel beytine beytül kasit, şairin adı veya mahlasının geçtiği beytine de taç beyit adı verilir demiş. Çok doğru bir ifade. Kasideler redifleriyle uyaklarındaki son ünsüzle veya nesip bölümündeki betimlemeden adını alabilir. Evet doğru. Redifli işte hani Kerem redifli kaside vardı, hatırlamanız lazım. Bunun gibi ya redifine göre ya da işte işlendiği konuya göre kasideler ne yapabilir arkadaşlar? Adlandırılabilir. Kasidenin mısralarının arasına eklenebilen mısraya ziyade mısra denir. Şimdi burada bir durdum arkadaşlar. Kasidenin arasına eklenebilen mısra bir kere böyle bir durum yok. Hocam ziyade mısra nedir? Arkadaşlar ziyade mısra müstezat nazım biçimiyle alakalı bir ifadedir. Müstezat nedir? Hani beyitlerle yazılan nazım biçimlerinin arasında olan bir nazım biçimi. Şimdi burada müstezatta araya böyle eklenebilen mısralar vardı. Buna verilen addır. O yüzden E seçeneğim yanlış olmuş oldu. Dördüncü sorumda boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir diye sormuş. Sanatlı Türk nesrinin ilk büyük örneği. Bakın arkadaşlar burada ilk ifadesi önemli. Yoksa sanatlı olarak ya da sanatlı nesirle beraber, süslü nesirle beraber birçok eser yazılmış. Ama buradaki ilk ifadesi beni soruya götürecek, cevabı götürecek olan ifade. Devam ettim. 15. yüzyılın önemli ilim adamı diyor. Bu da benim için önemli. Tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bunu zaten kesinlikle bilmeden sınava girmeyin arkadaşlar. Sanatlı Türk Nesri'nin ilk örneğini Sinan Paşa vermiştir. Zaten önemli bir eserdir. İlk örneği olması sebebiyle önemli. Zaten Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi süslü nesir örneği değildir. Aynı şekilde yine Katip Çelebi'nin Keşf-i Zünun'u yine süslü nesir değildir. Fuzuli'nin Şikayetnamesi süslü nesir sayılabilir diyorum ve 5. sorumla devam ediyorum. ÖSYM'nin klasikleşmiş sorularından biri geldi. Dörtlük için hangisi söylenemez diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Birinci ve üçüncü dizelerde zengin kafiye. Zengin kafiye neydi hocam? En az 3 ses benzerliğine dayanan kafiye çeşidi. Baktım yarın kapısın. Baktım yarın kapıları sürmeli. Boş bulmadım otağının yapısın. Çıka geldi bir gözleri sürmeli. Şimdi buradaki şu sürmeli ifadelerine dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Niye hocam? Çünkü bunların yazılışları aynı ama anlamları farklı.
Anlamları farklı olduğu için bunları redif olarak değerlendiremeyiz arkadaşlar. Bunlar bir kenarda dursun. Niye? Yazılışı aynı, anlamı farklıysa biz buna ne diyorduk? Cinas diyorduk. Cinas. O yüzden ben bunlara cinas olarak buraya notumu aldım. Kapısın, yapısın. Tamam, buradaki sınları ben redif aldım. Ek halinde redif. Yapı, kapı ne kaldı? Apı, apı. 3 ses benzerliği var. Bunlara da zengin kafiye dedim. O zaman birinci ve üçüncü dizelerde zengin kafiye vardır ifadesi doğru. İkinci ve dördüncü dizelerde cinaslı kafiye vardır. Zaten bulmuştuk sürmeli sürmeli. Bu ifade de doğru. Kelime biçiminde redif kullanılmıştır. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi kelime biçiminde değil de ek halinde redif var. Kafiye dizilişi A, B, A, B. Evet. Bakalım. Birinci dize A, 2 farklı B, 1 ile 3 aynı A, 2 ile de 4 aynı B, A, B, A, B yani çapraz kafiye örgüsü var. 4 artı 4 artı 3, 11 ile hece ölçüsü var. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 ile hece ölçüsü vardır deyip sınavınıza devam edebilirsiniz. Geldi 6. sorum. Diyor ki bilgi yanlışının nedeni hangisidir? Hemen bakalım. Şinasi'nin 1860'ta güzel Takvimi Vekayi'de yayımladığı Şair Evlenmesi, Töre Komedisi Türk Edebiyatı'nda ilk yerli tiyatro yapıtı kabul edilir. Şimdi ben Şair Evlenmesi ile ilgili ne biliyorum arkadaşlar? Evet, ilk yazılan tiyatrodur. Evet, töre komedisidir. Evet, Şinasi yazmıştır. Evet, 1860'ta ama Takvimi Vekayi'de mi yayımlamış? Bu benim için bir soru işareti. Bakıyorum şimdi seçeneklerime. Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri tiyatro değil, romandır. Ne alakası var abi? Tabii ki tiyatrodur. Şair Evlenmesi Şinasi'nin değil, Namık Kemal'in tiyatro eseridir. Abi yeme beni. Vatan Yahut Silistre'dir. Önemli bir tiyatro eseri. Kimin? Namık Kemal'in. Devam ettim. Şair Evlenmesi Takvimi Vekai gazetesinde değil, Tercümanı Ahval gazetesinde yayımlandı. He, tamam abi, bu bir dursun. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro yapıtı Şair Evlenmesi değil, Vatan Yahut Silistre'dir. Yok canım, daha ne der? Vatan Yahut Silistre oynanan ilk tiyatroydu. Şair Evlenmesi komedi türünde değil, dram türünde bir tiyatrodur. Hayır arkadaşlar, bakın bunun üstüne yine tekrar tekrar basmak istiyorum. Şair Evlenmesi bir töre komedisidir. Töre komedisi. Bunu da bu şekilde not alalım. O zaman cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. Hocam duralım mı? Niye duruyoruz? Gelsin 7. soru.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çözdükçe çözdükçe böyle ısınıyoruz. Ne oluyor? Kendimize geliyoruz. Doğru yaptıkça motivasyonumuz artıyor. O zaman ne yapalım? Devam edelim. Şimdi Karagöz'le ilgili, Karagöz Hacivat oyunuyla ilgili bir soru geldi. Diyor ki hangisinde bir bilgi yanlışı var? Tamam, okuyacağız mecburen, bakacağız. Karagöz oyunlarına hayali zil gölge oyunu da denir. Güzel. Hayali hayalci, Karagözcü gibi isimler verilen Karagöz oynatan kişi çok yönlü bir sanatçı olup oyundaki kişileri taklitlere başvurarak seslendirir. Oyun içinde gazel, semai ve şarkı söyler. Evet, doğrudur. Karagöz'le Hacivat arasındaki atışmaların olduğu bölüm mukaddime bölümüdür. Burayı ben hemen yıldızladım. Bu bölümün asıl konuyla bağlantısı yoktur. Genellikle yanlış anlama ve söz oyunlarına dayanır. Şimdi arkadaşlar Karagöz oyununun bölümleri nelerdi? Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Bunlar benim bölümlerim. Mukaddimede ne var arkadaşlar? Hacivat'ın Karagöz'ü sahneye çağırdığı bölümdür bu. Muhavere nedir arkadaşlar? Karagöz'le Hacivat'ın sahneye gelip artık aralarında atışmanın başladığı, söyleşmenin başladığı bölüm muhavere. Burada bize ne demiş? Atışmalar mukaddime bölümünde başlar. Hayır arkadaşlar, atışmalar, söyleşmeler muhavere bölümünde başlar. O yüzden üçüncü öncülüm ne oluyor? Yanlış olarak karşıma çıkıyor. 8. sorum geldi. Bir akım sorusu sınavımızın olmazsa olmazıdır. Bakıyorum hemen. Akla karşı ayaklanmadır. Çok güzel. Beni cevaba götürebilir. Alt bilincin sesidir. Bilinç. Abi bilinci gördüm zaten, ben bunu bildim artık. Devam etmesem de olur ama yine okuyacağım. Alt bilincin tüm derinliklerine inmek için kişinin bilinçaltı. Bilinçaltı var. Arkadaşlar uğraşmaya gerek yok. Bilinç, bilinç aklı, işte akla karşıdır diyorsa zaten cevap belli belli. Daha uğraşmaya gerek yok. Ne diyeceğim hocam ben buna? Zaten bilinçaltını gördüm. Sürrealizmi işaretlerim abi. Hocam yanlış çıkar mı? Çıkmaz. Bilinçaltı, bilinç akla karşıdır diyorsa benim cevabım sürrealizmdir diyorum ve sorularıma devam ediyorum. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Hemen bakalım. Halide Edip Adıvar'ın en ünlü romanı İngilizce yazıp Türkçe'ye çevirdiği Sinekli Bakkal'dır. Güzel. Ateşten Gömlek ise milli mücadeleyi konu alır. Çok güzel. Bakın Ateşten Gömleği bilelim. Milli mücadeleyi konu alması bakımından da yine önemli. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat adlı şiiri önemlidir. Milli Edebiyatın bildirisi niteliğindedir. Şiirlerinde memleket sevgisini anlatmış, bireysel konuları ele almıştır. Çok doğru bir ifade. Yedi Meşalecilerin içerisinde yer alan Yaşar Nabi Nayır. Çok güzel. Türk Edebiyatı'nın en önemli dergilerinden olan Varlık dergisini çıkararak büyük bir kültür hizmetinde bulunmuştur. Arkadaşlar Yaşar Nabi Nayır deyince aklınıza hemen Varlık dergisi gelsin. Çok önemlidir edebiyatımız için ve soru değeri taşır. Türkçülük görüşüne bağlı olan Ahmet Hikmet Müftüoğlu eserlerinde sade bir dil kullanmış, yerli ve milli konuları işlemiştir. Yine Çağlayanlar, Gönül Hanım gibi eserleri var. Önemlidir. Zaten yazmışız burada. Bunları bilelim. Falih Rıfkı Atay İstanbul'un İç Yüzü romanında. Burada bir duracağım ben abi. İstanbul'un İç Yüzü kimin eseri abi? Tabii ki Falih Rıfkı Atay değil, Refik Halit Karay. Böyle ses benzerliği de var ya isimler arasında. Öğrencinin bir burada şaşırma ihtimali var. Bunu hemen soru olarak karşımıza getirmiş. O zaman ne diyorum ben? E seçeneği yanlıştır diyorum. Çünkü İstanbul'un İç Yüzü Falih Rıfkı Atay'a ait bir eser değildir. Devam ediyorum 10. sorumla. Bu parçada sözü edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyorum hocam. Romanda Edebiyatı Cedide'nin, demek ki Servet-i Fünun var burada. Bu dursun. Şair tipi ve o zamanki sanat dünyasına yansıtılmıştır. Çok güzel. Bir aşk hikayesini arkasında dönemin bütün toplumsal sorunları gündeme getirilmiştir. Tamam. Eser bir neslin dünyaya bakışını, inançlarını, değer yargılarını ortaya koyduğundan nesil romanı özelliğine de sahiptir. Buralar aslında işin hikayesi. Bak soru burada bitiyor. Baş kahraman Ahmet Cemil'dir abi. Tamam, soru zaten çıktı. Zaten arkadaşlar bakın, yazar eser sorusu soruluyorsa bu tip sorularda şu ana kadar çıkmış olan sorulara baktığınızda genellikle kahramanın ismini bize verir. O yüzden kahramanlar önemlidir eserlerde. Bunları bilin, bunlara çalışın lütfen diyorum. Ahmet Cemil kimdir hocam? Tabii ki Mavi ve Siyah'ın önemli bir karakteridir. O yüzden cevabımız Mavi ve Siyah. Kimin eseri? Düşünün bakalım. Düşündünüz mü? Tabii ki Halit Ziya Uşaklıgil değil mi? Hangisi Orhan Veli Kanık için söylenemez? Orhan Veli Kanık'la ilgili daha önce yine sorular gelmiş. Yine gelme ihtimali çok yüksektir. La Fontaine'den çeviriler yapmış, doğrudur. Şiir türünün dışında başka türde eserler vermediği. Abi zaten burada çeviri yapmış diyor. Garip şiirinin birçok özelliğini şiirlerinde görüldüğü, zaten Garip şiirinin en önemli temsilcisi. Makale, deneme, öykü gibi düz yazı türlerinde eser vermiştir. Doğru. Nasrettin Hoca fıkralarını şiir biçimine dönüştürmüş. Bakın Nasrettin Hoca fıkraları ile ilgili çalışmaları var Orhan Veli'nin. O yüzden bu öncül de bu maddede önemlidir arkadaşlar diyorum ve devam ediyorum ben. Bunları not alın bakın.
Sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şöyle bir göz atıyorum. Bakıyorum hemen bir eser adı var mı? He, burada bir yer çekimli karanfil var. Tamam hocam, zaten önemli eser. İkinci yenicilerden bahsetmiş. Seçenekleri bir inceleyeyim. Edip Cansever, Ece Ayhan, İlhan Berk, Turgut Uyar, Cemal Süreyya. Zaten bunlar bütün hepsi ikinci yenici. Demek ki ben eseri bilmem lazım. Eserden gitmem lazım. Düşünce şairi diyor bana. Önemli bir ifade. Yine ikinci yeniye ait şiir kitapları arasında en çok basılan kitap özelliğine sahiptir diyor. Yerçekimli karanfil. Yerçekimli karanfil. Karanfil deyince aklımıza ne gelecek? Tabii ki Edip Cansever gelecek. O yüzden bunu bilelim ve diğer ikinci yenicilerin de arkadaşlar önemli eserleri var. Bakın bunlara hakim olun. Devam ediyorum. Eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bir gün mutlaka Ataol Behramoğlu önemli. Çaylar Şirket'ten Refik Durbaş. Geceleyin Bir Koşu İsmet Özel. Bu yıl İsmet Özel'le ilgili bir soru gelebilir. Ben öyle tahmin ediyorum. Çocuklar Gemisi Ceyhun Atıf Kansu'nundur. Gül Yordamı Gülten Akın'a değil arkadaşlar, Kemal Özer'e aittir. O yüzden E seçeneğim yanlış bir ifade olarak karşıma çıktı. Gelsin hocam diğer sorum. Hangisi yukarıda bazı özellikleri verilen edebi yönelime bağlı sanatçılardan değildir? Şimdi bu yönelimi benim bulmam lazım. Realizmin ve naturalizmin izlerinin görüldüğü eserlerde kişiler içinde bulundukları çevrenin diliyle konuşturulurlar. Kişilerin ruhsal ve fiziksel betimlemeleri ustalıkla yapılmıştır. Köy sorunları, bakın geliyor artık soru. Su ve toprak kavgası, işsizlik, yoksulluk, kan davası, batıl inanç. Hocam bunlar neyle ilgili? Toplumla ilgili değil mi? Toplum sorunları bunlar yani. İşte bak devam ediyor. Yobazlık, çatışmalar, zayıf güçlü, fakir zengin, ağa köylü, aydın cahil gibi çatışmalar. Toplum o zaman ne var burada? Toplumcu gerçekçi romanın ya da hikayenin özellikleri var. Şimdi ben bakacağım bu sanatçılardan hangisi toplumcu gerçekçi değil. Sadri Ertem toplumcu gerçekçi önemli. Kemal Bilbaşar önemlidir. Peyami Safa arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan eğilimdendir. O yüzden farklı. Talip Apaydın ve Sabahattin Ali yine toplumcu gerçekçi romanın önemli temsilcilerindendir. O yüzden cevabım C seçeneği oldu. Devam ediyorum. Bu parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım hemen. 70'li yıllardan itibaren hikaye ve romanlarıyla katkı sağlamış. Tamam, önemli. Zaten altta yine bana eserlerinden bazılarını vermiş. Ne demiş? İşte Zor, Bizim Diyar, Hilal Görününce, Ağustos Başağı, Deli Zamanlar adlı romanları, Makine, Rosalyana, Beyaz Bir Kıyı, Gece Kuşu Uzun Öter adlarında da hikayeleri var. Adam neredeyse bize bunun bütün eserlerini vermiş şairin. Daha ne versin abi? Ancak arkadaşlar bakın.
Burada kesinlikle bilmeniz gereken eserler şu Hilal Görününce ve Ağustos Başağı. Yani bu iki eseri kesinlikle bilin. Hocam bunlar kimin eseri? Sevinç Çokum'un önemli eserleridir. O yüzden cevabım Sevinç Çokum oldu. Gelsin bir diğer soru. Bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bir bakalım yine. Kendi yaşamını eserlerine konu edinmiştir. Çehov tarzını benimsedi. Çehov tarzının en önemli temsilcisi kimdi? Sait Faik Abasıyanık'tı. Bunu da araya bir ekleyelim. Ölüm temasını fazlaca işledi. Tiyatro türünde de eser verdi. Buzul çağının virüsü Dost. Daha devam etme abi. Buzul çağının virüsü ve Dost. O yüzden cevabım ne oldu? Vüsat O. Bener oldu. Önemli bir kişiliktir. Önemli bir yazardır. Bunu da bilelim. Devam ettim. Nasıl? İyi gidiyor değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım devam edelim. Yazarın eserlerinde dikkati çeken önemli bir husus doktorlardır. Sahnenin dışındakilerde, bakın önemli bir eser yine. Romanın esas kahramanı Cemal, huzurda Mümtaz, İhsan için getirdiği doktor, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde Doktor Ramiz. Daha devam etme abi. 3 tane eser verdi bana. Sahnenin dışındakiler, Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Kimindir bu eserler? Ahmet Hamdi Tanpınar'ındır. Mithat Cemal Kuntay ile ilgili 3 İstanbul adlı önemli bir eser var. Bunu da orada hemen defterinize not edin. Devam ediyorum 18. soruyla. Kutlu Dağ kutsal bir kayaydı. Kaya burada önemli. Arkadaşlar bu zaten hemen hemen cevabı bana gösterdi. Türk ülkesinin mutluluğu bu kayaya bağlıydı. Böyle uğurlu bir kaya, yani böyle bolluğun, bereketin ifadesi edilen bir kayaydı bu Türkler için o dönemde. Kutsal taş Türk yurdunun bölünmez bütünlüğünü temsil ediyordu. Daha sonra ne yaptık biz arkadaşlar? Kaan bu kutsal kayayı evlilik hediyesi olarak Çinlilere verdi. Oradan işte bir prenses aldılar ya, karşılıklı böyle alışverişler oldu. Kayayı oraya verdikten sonra olanlar oldu arkadaşlar. Ülkede böyle felaketler, kıtlıklar, olumsuzluklar ne yaptı? Baş gösterdi. Zaten parçanın devamında da bunları bize bahsediyor. Daha sonra artık ne oldu arkadaşlar? Kıtlık bunlar devam ettikten sonra artık işin içinden çıkılamaz bir hal aldı ve felaketler başını gösterdi. Halk rahat yüzü görmedi. Hani işte orada her canlı kendi diliyle artık başladı. Göç, göç, göç diye ifade etmeye, bağırmaya başladı. Bu bana göç destanını gösteriyor. Kime ait bir destan arkadaşlar? Uygur dönemine ait olan bir destandır göç destanı. Bozkurt Göktürkler, Türeyiş Uygurlar, Ergenekon Göktürk, şu yine İskit Saka Türklerine ait olan bir destan olarak karşıma çıkıyor. 19. sorum, Kutadgu Bilig ile ilgili verilen bilgi Ayraç içindeki kavramın açıklaması değildir. Bakıyorum hocam, eserdeki sembolik karakterler içinde adalet kavramını temsil eden hükümdar. Hükümdar neydi? Küntog'du. Vezir neydi? Aytol'du. Tamam. Diyaloglarla ilerleyen alegorik anlatım özelliği taşıyan bir eser. Burada benim dikkatimi şu diyaloglarla ilerleyen çekti. O yüzden ben buna bir soru işareti attım. İlk Müslüman Türk devleti olan Karahanların kullandığı yazı diliyle kaleme alınmış. Evet, Hakaniye lehçesiydi bunun adı. Divan şiirinde öyküleme gerektiren konuların anlatımında başvurulan nazım biçimi mesneviyle yazılmıştı. Hatta ilk mesneviydi. Türk şiirinde ilk kez kullanılan Arap kaynaklı ölçüyle, evet, aruz ölçüsüyle yazılmış olan bir eserdi. O zaman ne oldu? Cevabım B seçeneği oldu. Niye hocam? Çünkü diyaloglarla ilerleyen ifadesi arkadaşlar çok doğru bir ifade değil. Zaten aruzla mesnevi tarzında yazıldığı için burada böyle bir durum söz konusu değil. Haydi arkadaşlar yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. 20. sorumla devam ediyorum. Bu parçada sözü edilen eser ve onun şairi hangisidir? Türk Edebiyatı'ndaki önemli fabullardan biri olarak kabul edilen eser 126 beyitten oluşan sembolik bir mesnevi. Bakın mesnevi fabullardan, yani ilk fabul olarak kabul ediliyor. Buralar önemli. Divan Edebiyatı'na hicvin ilk önemli örneklerindendir diyor. Eşek demiş. Tamam. Daha devam etmeye gerek yok. Kimin eseri bu arkadaşlar? Şeyh'inin Harnamesidir bu. Aynı zamanda hicivdi. Fabul vardı burada. Eşek konuşturuluyordu. O yüzden önemli. 21. sorumda söz sanatı var. Hangisidir diyor. Gece zindanda Yusuflar sıralanmış yatıyor. Yüzlerinde okurum sapsarı rüyalarını. Burada bize ne yapmış? Yusuf peygamberin durumunu anlatmış. Onu bize hatırlatmış arkadaşlar. Hatırlatmış. Hatırlatma sanatının adı neydi hocam? Tabii ki telmihti. Hüsnü talil güzel nedene bağlama, istifham soru sorma, nida seslenme, tezat da zıtlıkların bir arada bulunduğu söz sanatı idi. O yüzden cevabım E seçeneği oldu. Devam ettim 22. sorumla. Yukarıdaki beyit aşağıdakilerin hangisinden alınmış olabilir? Arkadaşlar bakın çok önemli bir soru. Şimdi bir okuyalım. Hiç draht etrafına kimse dolaşmaz. Nabi arzuyu berku bar ümidi ikbal olmasa. Zaten bakın burada bir Nabi demiş. Bu da önemli. Demek ki bu Nabi'nin bir beyti. Şimdi ne anlatıyor bize? Ey Nabi, yaprak ve meyve geleceğinden ümitleri olmasa ağacın etrafında kimse dolaşmaz. Yani çıkarı olmasa orada kimse durmaz anlamında bir söz. Yani bize ne yapmış Nabi burada? Arkadaşlar öğüt vermiş, bilgi vermiş. Şimdi bakalım bunların hangisinde bilgi var? Hikemi bir gazel. Evet hocam. Hikemi gazeller okuyucusuna bilgi öğüt vermek amacıyla yazılır. O yüzden cevabım A oldu. Hocam şuhane gazelde ne var? Arkadaşlar şuhane gazelde sevgiliyi aşkın ya da sevgilinin aşktan aldığı zevk anlatılır. Bunun zaten en önemli temsilcisi Nedim'di.
Rindane gazel dünya malından boş verip ne yapmam lazım? Yaşamdan zevk almanın önemli olduğu, bunları bana ifade eden gazel. Rindane gazel. Bunun en önemli temsilcisi kimdir arkadaşlar? Tabii ki Baki'dir Rindane gazelin temsilcisi. Hocam aşıkane gazel sevgiliden, onun sana verdiği acıdan senin mutluluk duyman. Hani işte Leyla Mecnun var ya, o yüzden burada Fuzuli'dir diyebiliriz en önemli temsilcisi. Musammat gazel arkadaşlar zaten bununla bir alakası yok. O farklı bir şey. Onu da buradan eledim. Ne kaldı? A seçeneği kaldı. Devam ediyorum. Halk edebiyatı nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Değinilmeyen ancak. Şimdi hikayeli anlatım esasına dayanan şiirlerdir. Her konuda söylenir. Bir olayın, durumun, inancın veya düşüncenin yansıtıldığı şiirler olduğu için genellikle dörtlük sayısı fazladır. Bakın bu önemli. Bunlarda dörtlük sayısı fazla olan nedir? Tabii ki destan. Bu gitti. İlk dörtlüğünde bire hey, bire hey, hey gibi sözcükler var. Zaten tamam varsa oldu bu. Sekizli hece ölçüsüyle oluşturulan, bakın sekizli hece ölçüsü. Burada ne kaldı hocam başka? Semai kaldı. Zaten aşk, sevgi, doğa konuları var. Ezgi var diyor. Tamam. Halk şiirinin en çok tercih edilen türü. Bu da tabii ki koşma. O zaman hocam C seçeneği benim doğru cevabım oldu. Bitirelim mi hocam? Son sorumuzu da çözelim. Sizleri bırakayım. Siz de tekrarlarınızı yapın arkadaşlar. Gelsin 24. sorum ve bitirelim. Şimdi arkadaşlar 24. soru teknikle ilgili, anlatım teknikleriyle ilgili. Bunlardan işte bilinç akışı, üst kurmaca, metinler arasılık ya da özetleme, iç çözümleme gibi teknikler lise müfredatında çok sık kullanılıyor. O yüzden sizden isteğim şu. Bakın bunlardan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bu tekniklere bir çalışın arkadaşlar. Bunların özellikleri neler? Bunlar arasındaki farklılıklar neler? Bunlara bir göz atın. Şimdi bakalım burada hangi teknikten bize bahsetmiş. Anlatmaya bağlı metinlerde çok uzun zamanlarda anlatılacakların kısaca verilmesini sağlayan. Burada o zaman sana bir şey ne yapıyor? Atlıyor bir şeylerden. Tamam. Bu teknikte anlatıcının varlığı belirgin şekilde hissedilir. Bu bana soruyu çok çözdürmez. Sadri Ertem'in Bacağı indir bacağı kaldır hikayesinden alınan maden ocakları müdürü bütün köylünün arazisini satın aldı. Köylüler heybelerini sırtlarına vurarak tozlu yollardan uzaklaştılar. Fakat her adımda her izde bir hatıra buldular. Kimi öldü, kimi döndü metninde kısa zamanda birçok şey anlatılmış. Hocam ne olmuş burada? Bir şeyler özetlenmiş o zaman. Özetlenmiş. O zaman benim cevabım ne oldu? Özetleme tekniği oldu. Ve bu şekilde denememi bitiriyorum arkadaşlar. Kalemimi her zamanki gibi bıraktım. Bakın arkadaşlar güzel 24 soru, ÖSYM sorularına yakın 24 soru çözdük burada. Bunlar içinden de direkt sorular gelebilir. Bunlara yakın tarzda sorular da gelebilir. O yüzden bunları kesinlikle çıkarıp siz de kendiniz bir çözün diyorum. Ve bu şekilde sizi bırakıyorum. Bir diğer denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hepinize başarılar arkadaşlar.